Herkese merhabalar sevgili dostlar. 12 Ocak Pazartesi günü 7 koşulu Şanlıurfa programı ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Şanlıurfa'da pazartesi günü 7 koşuda bir altılı ganyan oyunumuz bulunmaktadır. Birinci koşuda 7'li plase ve birinci üçlü ganyan oyunumuz vardır. Bütün koşular kum pistte yapılacak. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Tahmin ve yorumlarımıza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra geçelim 7 koşulu Şanlıurfa tahmin ve yorumlarımıza. Birinci koşu saat 6.30'da başlayacak. 4 yaşlı Araplar 1700 metre kum piste çıkacaklar. 4 numaralı Caymaz Bey ve 7 numaralı oğlum Caymazer ekili koşacaklar. 7'li plase ve birinci üçlü ganyanın başlayacağı koşumuz. Yani son 4 yarışını da tabelada bitiren, formu devam eden ve son idmanında yaptığı kısa işinde 600'ü 0.44.80 ile tamamlayan, yani diğer safkanlardan 1-2 adım önde gördüğüm 5 numaralı Cihan Baba Hasan Altundağ ile benim burada favori atımdır. 2 numaralı Börütay Aziz Akdemir ile ve de 11 numaralı Uğur Meleği Ferit Yardımcı ile 5 numaralı Cihan Baba'ya çalışmalarında yakın olan safkanlardır. Burası biraz zor koşu gibi geldi. O yüzden 7'li plasede tek olarak önermedim hiçbir atı. Yani üçlü ganyan tercih edecek arkadaşlar için de daha fazla at bile eklenebilir bu koşuda. O yüzden ben ilk koşuda 7'li plase için ve diğer bahisler için öncelikle 5 numaralı Cihan Baba'yı, daha sonra da 2 numaralı Börütay ve de 11 numaralı Uğur Meleği'ni ilk koşuda size önereceğim safkanlardır arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. İkinci koşu saat 7'de başlayacak. 4 ve yukarı Araplar 1200 metre kum piste çıkacaklar. Altılımızın başlayacağı koşumuz. 7 gün önce çıktığı yarışında liderliği alıp temposunu bozmadığı gibi farkı fotoya kadar 12 boya çıkartarak fazla zorlanmadan kazanan 5 numaralı Güzel Mine Aziz Akdemir ile bu koşuda da benim favori atımdır. Son yarışını ölçü almadığım, ondan önceki yarışında ikincilik elde eden 1 numaralı Akolhan Ferit Yardımcı ile ikinci sırada tercih edeceğim safkandır.
İsa Akyavuz ile 8 numaralı Serhan Batur'u size önereceğim. 53 kilo Necmi Altın ile start alacak 11 numaralı Göldereli burada ihmale gelmez. O da size önereceğim safkandır. Son olarak da aprantisi Mustafa Işık ile 10 numaralı Akgold Datça'dan iyi bir yarış gelebilir diye düşünüyorum bu koşuda. Altılımızın ilk ayağını bu 5 at ile geçebiliriz diye yorumladım bu koşuyu arkadaşlar. İlk ayaktaki sıralamam 5 numaralı Güzel Mine, 1 numaralı Akolhan, 8 numaralı Serhan Batur, 11 numaralı Göldereli ve 10 numaralı Akgold Datça şeklinde oluşmuştur altılımızın ilk ayağında. Geçtim sıradaki koşuya. Üçüncü koşu saat 7.30'da başlayacak. 4 yaşlı Araplar 1200 metre kum piste çıkacaklar. 16 atımızın start alacağı kalabalık koşumuz arkadaşlar. Sonlarda güçlü sprintiyle gelerek koşuyu 3. tamamlayan 2 numaralı Merhamet İsa Akyavuz ile ilk sırada tercih edeceğim safkandır. Yarış hayatına başladığı iki koşudan galibiyet ile ayrılan, daha sonra iki tane üst üste yedincilik yapan 12 numaralı Kraliçe Sezin Ferit Yardımcı ile bu koşuda da iyi koşup kazanabilir. İkinci sırada tercih edeceğim safkandır. Son yarışını Sami Kaplan ile kazanan ve yine Sami Kaplan ile start alacak 4 numaralı Berat Kız burada ihmale gelmeyecek safkandır. 19 gün önce çıktığı yarışını kazanan 13 numaralı Prenses Angelina Yusuf Cengiz ile burada yazılmalıdır. 9 gün önce üçüncülük yapan 14 numaralı Tumbul Sümeyya'yı Aziz Akdemir ile tercihlerime ekleyerek 16 atımızın start alacağı bu kalabalık koşuyu 5 at ile geçebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani üçüncü koşu için sıralamam 2 numaralı Merhamet, 12 numaralı Kraliçe Sezin, 4 numaralı Berat Kız, 13 numaralı Prenses Angelina ve 14 numaralı Tumbul Sümeyye şeklinde olmuştur bu koşuda. Geçelim sıradaki koşuya. Dördüncü koşu saat 8'de başlayacak. 4 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum piste çıkacaklar. 9 numaralı Emin Amca ve 11 numaralı Yalan Dünya ekürü koşacaklar. Yani 10 yarıştır ilk 3 sıradan düşmeyen 4 numaralı Dar Sokak Mustafa Işık ile benim burada favori atımdır.
Adana'da grup 3 yarışından sonra çıktığı 3 yarışını da tabelada bitiren 8 numaralı King Ova Mehmet Ali Akgöbek ile ikinci atımdır. Yani son yarışını kazanma başarısı gösteren ekürülerden 9 numaralı Emin Amca Mehmet Şakir ile burada ihmale gelmeyecek safkandır. Bu üç at küçük kuponlarda yeterlidir. Yalnız ben burada son yarışını kazanan 1 numaralı Adolfo Ogel'den İzzettin Güreke ile bir sürpriz gelebilir diye geniş kuponlar için size önereceğim arkadaşlar bu safkanı. Yani 4 numara Dar Sokak, 8 numaralı King Ova, 9 numaralı Emin Amca küçük kuponlarda yeterlidir. Sürpriz için de 1 numaralı Adolfo Ogel yazarak 4 at ile geniş kupona çıkabiliriz diye yorumladım bu koşuyu arkadaşlar. Geçtim sıradaki koşuya. 5. koşu saat 8.30'da başlayacak. 4 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum piste çıkacaklar. 61 kilo ile çıktığı şartlı 4 yarışını kazanma başarısı gösteren ve formunu bulan 2 numaralı Meryem Sultan Mustafa Işık ile benim burada favorimdir. İki koşu önce handikap 14 galibiyeti olan ve o koşuda 1900'de Meryem Sultan'ı geçen, sonraki yarışından 6.lık ile ayrılan 3 numaralı Saklı Kapı Ferit Yardımcı ile ikinci sırada tercih edeceğim safkandır. Ya bana göre bu iki safkan ön planda gözüküyor. Küçük kuponlarda yeterlidir arkadaşlar. Son iki yarışından ikincilik ile ayrılan 6 numaralı Ayçölü Yunus Çelikbaş ile ve de 1 numaralı Bohemia Mehmet Şakir ile bu koşuda geniş kuponlar için size önereceğim safkanlardır. Yani 2 numara Meryem Sultan ve 3 numaralı Saklı Kapı küçük kuponlarda yeterlidir. 6 numara Ayçölü ve 1 numaralı Bohemia yazarak 9 atımızın start alacağı bu koşuyu 4 at ile geniş kupona çıkabiliriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 6. koşu saat 9'da başlayacak. 4 yaşlı Araplar 1700 metre kum piste çıkacaklar. 1 numaralı Pervari, 3 numaralı Azat Baba, 9 numaralı Toypınar ekürü koşacaklar bu koşuda. Yani ilk metrelerden itibaren yarışın liderliğini alan ekürülerden 1 numaralı Pervari dışından gelen Kara Tahir'e son yüz karşı gelemeyerek koşuyu ikinci bitirmişti.
Ekürüsü 9 numaralı Doypınar'da yarışı 5. bitirmişti aynı koşuda. Ya ben bu koşuyu 4 at ile geçecektim normalde. Yani 8 numaralı Nazlı Berra, 4 numaralı Karamao ve 11 numaralı Varto Alagöz şeklinde yazacaktım. Ama o son koşuda 1 numaralı Pervari 8 numaralı Nazlı Berra'yı 5,5 boy ile 11 numaralı Varto Alagöz'ü de 9-10 boy ile geçme başarısı göstermişti. Ve şimdi 3 numaralı Azat Baba da eklenerek 3 ekiliye çıkmaları da bana göre bir avantaj sağlayacaktır. Ha, bu yüzden ben tercihimi ekürlerden yana kullanarak 1 numaralı Pervari'yi Yusuf Cengiz ile bu koşuda bankotek olarak bırakacağım arkadaşlar. Ha, burada rakip isteyenlere öncelikle 4 numaralı Karamaho ve de yine 8 numaralı Nazlı Bella önereceğim safkanlardır. Ekürlerden 1 numaralı Pervari Yusuf Cengiz ile benim bu koşuda banko tekimdir arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 7. koşu saat 9.30'da başlayacak. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum piste çıkacaklar. Son koşumuz arkadaşlar. 2 numaralı Atik Atik, 9 numaralı Payidar Kaya ekili koşacaklar. Bunlar siyah ekürler. 3 numaralı Doğan Kağan ve 16 numaralı Yol Kıran ekili koşacaklar. Bunlar da kırmızı ekürler. Adana'da çıktığı şartlı 3 yarışından üçüncülük ile iyi bir derece yaparak ayrılan 7 numaralı Kaan Hakan 5'te 2 yaptığı Aziz Akdemir ile benim burada favorimdir. Son iki yarışından galibiyet ile ayrılan ekürlerden Payidar Kaya, Çetin Can Polat ile ikinci atımdır. Ekürüsü 2 numaralı Atik Atik de bu koşuda Ferit Yardımcı ile şanslı olabilecek safkandır. Haliliye Belediye Başkanlığı koşusunda kısa vade 6 yarıştan Kral Cevheri'nin arkasından yarışı ikincilik ile bitirirken burada rakip olarak yazdığım Atik Atik ve de Dört Nal Bey'ini geçme başarısı gösteren 11 numaralı Kanatlıoğlu İzzettin Güreke ile mutlaka kuponlarda olması gereken safkandır. 16 atımızın start alacağı bu kalabalık koşuyu 3 at ile geçebiliriz diye yorumladım bu koşuyu arkadaşlar. Yani son koşu için sıralamam 7 numaralı Kaan Hakan, 9 numaralı ekürlerden Payidar Kaya ve 11 numaralı Kanatlıoğlu şeklinde oluşmuştur son koşumuzda.
12 Ocak Pazartesi günkü 7 koşulu Şanlıurfa tahmin ve yorumlarımız bu şekildedir. Bursa'da da 7 koşulu bir program ve bir tane altılı ganyan oyunumuz mevcuttur. Kanalımızda yayındadır. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.